senin için neler düşünmüştüm. Ne duygular beslemiştim bir bilsen. Ama sen hayallerimi yıktın. Tam yaşamın anlamını yitirip her şeyden vazgeçtiğim an seni tanıdım. Sanki yeniden doğmuştum. Tekrar hayattan tadı almaya, zevk almaya, mutlu olmaya başlamıştım ki. Sen bir hiç uğruna hayallerimi yıktın. Dünyamı yıktın. Oysa senin için neler düşünmüştüm. Neler hayal etmiştim. Bir bile sen. Sana hayatımı, duygularımı, aşkımı, sevgimi, her şeyimi vermeye hazırlanıyorken sen bir anlık zevklerin için hayallerimi yıktın. Bu yaptığına çok pişman olacaksın ama kırılan kalpler, yıkılan hayaller düzelir mi bir tane? Hiç zannetmem. Şimdi pişman olsan da artık çok geç. Kırılan gururumla seni ebediyen affedemem. Bunu bu hatayı yapmadan önce düşünecektin. Ama en çok sana değil, kendime kızıyorum. Kaç kez aşkın sillesini yemişken sana olan duygularımı dizginlemeyip bir kez daha kendimi bu girdaba kaptırdığım için kızıyorum. Allah'ım. Akıllanmadı gitti şu deli gönlüm. Soruyorum kendimi. Bu dünyada aşkına değer verecek, kıymetini bilecek kimse kalmadı mı? Yoksa bu sadece benim kaderim mi? Benim şansım mı? Şimdi aşk fırtınasından çıkmış bir harabe gibiyim. Çok bedbah ve bitkin bir aşk yorgunuyum. Tekrar en başa döndüm. Sensiz bir dünyada anlamsızca tek başına yaşıyorum. Artık güneş benim hayatıma bir daha hiç doğmayacak. Çünkü sen hayallerimi yıktın. Yeniden kurduğum dünyamı bir hiç uğruna yıktın. Şimdi mutlu musun? Soruyorum sana mutlu musun? Geriye dönüp bir bak eserin dövünebilir ve acılarla bıraktığın hayatını, dünyasını yıktığın bu insana rağmen mutlu olacağına inandığın hayatı artık yaşayabilirsin güzelim. dudaktan kalbe bir yolculuktur aşk. geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık yüzüme vurur geçer zamansız Hüznüm bile yorgun ah her damla gözyaşımdaki keder umutsuz sensizlik Geceme akar gider mi sonsuz kalbim yine yok